Hepinize merhaba arkadaşlar. Dubai tatili vlogu günlüğüme hoş geldiniz. Günlük dedim çünkü bu videoda size videoyu günlüğe yazar gibi anlatacağım. Lan oğlum bir dur lan. Yoruldum yemin ediyorum. Sevgili günlük, ben Mert Ecenaz Toşko, Dubai'ye tatile gittik. Ecenaz yanımızda olduğu için tatilde ilk gittiğimiz yer tabii ki A V M oldu. Dünyanın en büyük A V M'si olan Dubai Mall'a gittik. Girer girmez bin dolarım gitti ya. Etrafta ucuz tek bir mağaza yok.
Çünkü burası en pahalı mağazaların olduğu taraftan girdik.
Girer girmez soyuldum, bin dolarım gitti.
Kim kim soydu seni?
Param azalıyor Dubai'de diye. Kaç paranız var? Çok iyi. <laughs> Sende ne kadar var?
Söyleme.
Beni niye getirdin bilmiyorum hala bu arada.
<laughs> Senin amacın şu, Dubai'de hiç para harcamadan hayatta kalmaya çalışıyorsun. Ne o?
Michael Kors kanka.
Buradan mı aldın?
Buradan aldım.
Ne kadar?
üç bin dirhem.
Siktir. <laughs> Alışveriş yapmamam gerektiğine ayakkabı bağcığının yirmi beş bin lira olduğunu görünce karar verdim. Evet, ayakkabı bağcığı. Ayakkabı bağcığının ucuna ne denir? Aglet. Yani bunu giymem. İstiyorsa para versinler üstüne. Sence bu ayakkabı ne kadar?
dört bin dirhem.
Nasıl bildin lan harbi dört bin dirhem.
Gerçekten mi?
<laughs> Alır mısın?
dört yüz kırk yok, ben de giymem bunu.
yirmi beş bin liraya ayakkabı ipi alıyorsun.
Almam ya.
<laughs>
Böyle ansızın şey olsa ya bir yandan. Gel kızı gel, seni Balenciaga'ya götüreyim. Bir çanta seç alayım sana. Çok çalıştın, çok didindin bu sene.
Hak ettim bunu.
Sen.
Olur, olur. Sen de ansızın mesaj kutuna girsen, bütün güzel kız arkadaşlarına benim Instagram'ımı yollasan.
Mesela ha bu.
Bütün Balenciaga'ları hepsini alırım. Ecenaz'ın orada pahalı çanta almasını anlayışla karşılıyorum. Bir şeylerin fiyatına artık erişemiyorum. Bugün bakıyorum elli lira, sonraki gün bakıyorum yetmiş beş lira, yurt dışına gidip bakıyorum yüz elli lira, geri geliyorum yüz lira olmuş. Kafayı yedim yani. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. Yorumlara yazın. Ben bayağı öyleyim şu sıralar. Bir şeyler alsam mı almasam mı kafam karışıyor yani. Şu an beklesem mi, beklemesem mi? İkinci sebebim şu alışveriş yapmamak konusunda. Ecenaz dolandırıldı gibi bir şey oldu. Oo.
Ayakkabı aldım kendime.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ne aldın? Çevir bakayım.
Türkiye'de olmayan bir şey sanırım.
Ne kadar?
yedi yüz dirhem gibi bir şey.
yedi yüz dirhem de beş ile çarpmanız lazım. otuz beş. Ne?
üç bin beş yüz gerizekalı.
üç, ha, var. Bir an otuz beş bin sandım. Matematik bitti. Ne oldu?
Ecenaz kazıklandı.
Bir şey diyeceğim, ben, ben
Aa, ayakkabının aynısı Türkiye'de iki bin sekiz yüz.
Türkiye'de varmış ve Türkiye'de daha ucuzmuş ayakkabı.
<laughs> Ayakkabının aynısı.
Hiçbirimiz.
A V M'ye bir girdim. Her yer marka böyle. Her yer o kadar çok Artık hiçbir önemi yoktu orada pahalılığın.
Pahalı marka var ki.
Çünkü herkes pahalıydı. Sağıma bakıyorum Rolex, sağ, soluma bakıyorum Balenciaga, üstüme bakıyorum.
Sakin ol. Sakin ol.
O kadar çok bilmediğim marka varmış ki Delvaux, Pilates Please, V V L Gari. Böyle mağazaları soldan sağa okuyunca yeni Label C beş şarkısı oluyor burada.
Söyle.
Louis Vuitton cebimde. Üstünde Giorgio Armani, manitam bebek gibi. Onu aldım, Emporio Armani. Hmm, düşmanlarıma çektim. Fendi.
Yeni şarkım Burma'yı dinlemediyseniz bu arada tam aşağıda linki var.
Şu anda olduğum evden beni atmaya çalışıyorlar.
Ne yapsam bilmiyorum.
Yani evin fiyatı kaç katına katlandı. Adam beni çıkarıp başkasını alır. Hikayeyi biliyorsunuz yani o olaydan ben de muzdaribim şu anda. O yüzden bir davalık durumum söz konusu.
Bilmiyorum.
İnşallah çıkmam. Toşko'nun da başına öyle bir durum gelmiş ama onunki daha komik. Ne oldu senin derdin ne?
Arıyor ya bir de. Kanka ev sahibi aradı beni. Ben diyor ki ben seni de bir kere diyor İstanbul'a geliyorum Mazlum Bey diyor. Sizin verdiğiniz kira diyor benim diyor otel diyor masraflarıma bile yetmiyor Mazlum Bey diyor.
Benim ev sahibi beni evden çıkartmak için
Evi sattı a**ına koyayım.
W bir evi alalım bir tane.
Evet ya.
W bir ev alacak para yok. bir artı bire çıkacağız. Bir alışveriş yaptığımı gördün mü geldiğimden beri?
Harbi ha.
Dubai'ye geldik de bir
Hayır, sen niye video çektiğimi sanıyorsun? Para bitti. Alışveriş yapabilmek için burada video çekiyorum.
Kanka o zaman ilk önce çekip sonra gelseydik.
Şimdi çekiyorum, yükleyeceğim.
Doğru.
Para alınca bir daha gelip alışveriş yapacağız.
Ha.
Yani ben A V M'leri genel olarak severim ama o kadar büyüktü ve o kadar pahalıydı ki sıfır. Elimde sadece gittim ve bu video var elimde.
Hiçbir şey yok.
Olsun, bence yeterli. Bir şey diyeceğim de kim A V M'sine dinozor koyar ki? Wow wow wow. Kuyruğunu görüyor musun inceliğine?
Bana mı girsin?
Aa, nereye gitti?
Gördün mü? Sana girsin.
Evet sana girsin.
Ya öyle ben diyecektim ya. Sana girsin esprilerini yakalamam gerekiyor artık. En çok kime girerse kaybediyor.
Aa bu sana girsin, o aptal o sana girsin.
Falan demek biliyorum saçma ve utanç verici ama biz eğlendik bilmiyorum. Bayağı bir birbirimize bir şey girdirdik yani video boyunca. Göreceksiniz zaten. Yani bir A V M'de ne olmaması gerekiyorsa var. Şelale ve şelaleden atlayan adamlar. Niye şelale yaptın? Bu kadar mı çok paranız var? Çıldıracağım. Burj Khalifa'yı biliyorsunuz, Dubai'de uzun kule. Onu da görmeye gittik. Niye böyle gösteriyorsam zaten. Oo devralem. Dubai Mall.
Bura, bura mı?
Burj Khalifa şu. En uzanı. Bak.
Toşko sana girsin.
Senin de ana...
<laughs> Ya ben diyecektim sana girsin diye, Mert dedi ben tam diyecekken. Benim hakkımı çaldı orada. Biliyorum çocukça ama devam ediyoruz gene, kusura bakmayın. Her şey o kulenin tepesinde başladı. iki bin on sekizde geldim, o kuleye çıktım ve ondan sonra YouTube kariyerim değişti. Şuna baksanıza, çok iyi değil mi? Dünyanın zirvesindeymişsiniz gibi, çok iyi.
Harbi mi? Ben de gidiyorum şimdi.
Çıktım kuleye. Çık kuleye.
Gidiyorum ben.
Git atla oradan.
Şşt.
Yavru.
Hepsi senin mi?
Evet, hepsi benim Enes.
Dubai'ye geldiğimizden beri bütün herkes Ece Naz'a böyle bakıyor.
Arkandan böyle.
Kanka kızı gördün mü?
Fotoğraf çekilelim. Enes sen de gel yanımıza.
Poz verin.
Nereye? Ha oraya mı bakıyoruz?
Bana baksanıza.
Enes niye böyle bir şey yaptın ya? Instagram'a atacağım.
Nasıl lan?
Ya Enes ya.
<laughs>
Senin şu halini atamam ya, anladın mı? Rezil olurum yani.
Bakayım.
Bu ne böyle? Özürlü mü derler?
Ya ben... <laughs> Atabilirsin, ben kendimle barışık bir adamım.
Misin çünkü ya.
Ha. Oradaki havadan buradaki havaya dönünce şok oldum. Bakar mısınız? Bir şuraya bak. Bir de şu Dubai'nin havasına bak. Olsun, olsun. Bu arada ben yağmurlu havayı güneşli havadan daha çok seviyorum. I love Turkey.
Ver bir şey göstereceğim.
Göster. Sana girsin. Toşko, şu abiyle biri görüyor musun? Sana girsin dedi.
Hayır oğlum.
Sen bir şey sorarsın dersin ki bu var ya, ben sen dedim ki ee sen dersin ki götüne girsin. Bu oyun.
Önce sorman lazım.
O zaman sen var ya kendi götüne gir ama.
A V M'yi ve Uzun Kule'yi gördükten sonra acıkmıştık tabii ki ve ben de aklıma bir fikir geldi. Dedim ki burada mister Beast'in hamburgercisi var. Gidip oradan hamburger yiyelim hem de video çekerim. Okey. Bence çok iyi plan. Meslektaşım bilirsin.
Evet.
Bizde çok emeği var. Herkese bir style söylüyorum. Adam menüye arkadaşlarının adını vermiş.
Oo.
Chandler Style. Bir gün ben de yaparsam Mert'inki, Toşko'nunki.
Hayır. Belki büyük olsun.
Benimkini kim yer?
Ben
Toşko'nunki duble, benimki triple. Ya hamburgeri buradan alacağız galiba ama mister Beast illegal mi satıyor burgerleri, ben anlamıyorum. Böyle hamburgeri dükkanından değil de böyle her yere yemek yapan bir yerden aldık, böyle arka şube gibi değişik bir yerden. Oradan alırken de yemeği almamız biraz uzun sürdü.
acıktan içimize mi küstü?
Konuşmuyor musun? Konuş benimle. Ya kafanı bana çevir, göremiyorum.
Ne?
Böyle Ecenaz acıkınca dünyanın en çingen kadın oluyor yani. En son arabada bana şey diyordu.
Açsan yiyeceksin abi.
Çok acıktım. Yemek yemek istiyorum sadece.
Kamera arkasında da Ecenaz'ın tribiyle uğraşıyoruz. Acıktım. Sanki biz orada gezip eğleniyoruz.
Harbi.
<laughs> İçeride takılıyoruz.
Ben orada talabatla takılıyorum sana.
İllegal mister Beast burger almaya çalışıyoruz bir saattir. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne kadar o araba?
iki milyon dolar.
iki milyon dolar. Okey. Çok güzel. Varımı yoğumu satıp alabilirim. Kendime on yıllığına kiralasam alırım bence. Ne istersen yaparım olacağım.
Bana uyar da ben sana o parayı
Ne, ne isterdin?
Ne
veremem.
Enes bir şey yapmanı ve onu yapacağını dese ne isterdin?
istersin benden?
Bir hamurunu ver yeter.
Ha tamam. Çok iyi değil mi oğlum şu?
Ben bayıldım.
O sana girsin.
Bu sayılmıyor bu arada.
Nasıl sayılmıyor? Baktın işte.
Uzun ve ince değil.
Uzun ve kalın.
Bu arada evet, tekneye bindiğimiz bir kısım var. Ecenaz'ın bir arkadaşı tekne gezisine davet etti. Hamburgerleri de oraya götürdük. Hem tekne gezisi hem hamburger. Wow! Daha ne istersin bir Dubai'de? Ha evet, tekneye de bindik sonunda. İyi güzel hocam. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone de olun. on yedi milyon. Çok az kaldı.
Aynen.
Meslektaşım kardeşimin hamburgerlerini deniyorum. Beni beklemeden yediniz. Nasıl, güzel mi peki?
Ben seni bekliyorum.
Yerin altına bakar mısın? Alttan ısır.
Nasıl, güzel mi? Kaç puan? Kaç puan?
dokuz nokta dokuz.
Bu videodan sonra mister Beast'e D M'den bir yaz.
Ben yemin ederim yaz.
<laughs> Dünya üzerinde Impossible Meat diye bir şey çıkmış. Vegan hamburger. Tadının gerçek et kadar iyi olduğunu söylüyorlar. Bunda vegan var. Ben de şimdi bunları karıştırıp tadını anlamaya çalışacağım. Acaba fark ediliyor mu diye. Bana şimdi karıştırıp verme. Ben bakmıyorum.
Komşu tekneler.
Ne olduğunu anlamaya çalışacağım. Bu ete benziyor. Kokusu da et.
Bu da diğeri.
Bence et olan bu ama şimdi bunun da tadına bakıyorum.
Et bu değil mi?
Evet.
Tadını anlıyorum tabii ama asla falafelden yapılan hamburgerlere benzemiyor. Helal olsun. İlk defa gerçekten mister Beast'in ekmeğini yedim. <laughs> Ya benim midem çöp kovası gibi. Ne atarsanız fark etmiyor yani. Ama diğerleri Impossible Meat yiyince Toşko'nu falan midesi bulandı. Kötü olduğundan demiyorum. Bana okey. Okey, ben yerim. Ama ha gene bir et değil.
<laughs>
<laughs> Oha oha. Benim ağzımın tadı mı geldi? Niye o kadar şey yaptın?
Kanka yok yenmez baba.
Hayır. Ecenaza ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah kabul etsin.
on dakika dedik ya.
Olacak şey.
Arkadaşlar veganlar bir kere daha kaybetti bu teknede. Ama bence güzeldi.
Ben sizin yanınızdayım veganlar. Onlar gibi değilim. Impossible Meat sevdim ben.
Güzeldi. Vegan arkadaşlar videoyu beğenip like atarsa mutlu olurum. dört yüz A E D, o da iki bin lira falan yapıyor.
Türk parasıyla kıyaslayınca evet ama buraya göre kıyaslayınca bence lezzetliydi.
beş tane hamburgere iki bin lira verdik ebesini. Bu arada evet, değinmeden edemeyeceğim. Vegan mı daha iyiydi yoksa et olan mı? Tabii ki et olan daha iyiydi. Impossible Meat olan şey okey. Falafelden daha iyi Impossible Meat.
Ama bir et değil.
Evet, gelelim videonun küçük resmine. Yat içerisindeyken videonun küçük resmini çekmek için çok uygun bir zaman. Neden? Yat var, deniz var, tatil yani. Üç ateşli, seksi, sarışın, bikinili bir kız var Ecenaz. Bence küçük resim için her şey çok uygundu. Bir de Ecenaz fotoğraf çekiniyordu o sırada. Ben de hemen küçük resmi patlattım aradan. Nasıl, iyi yapmış mıyım? Oo maşallah, hepsi sizin mi? Kaç yılda oldu bu?
Emek verdim Enes. <laughs> O mu yoksa şöyle şurası.
Dur, o pozisyonu bozma, video çok izleniyor şu an.
Ya Enes sus.
<laughs> Seksi ol hemen, hemen seksi ol. üç, iki, bir. Allah Allah. Ben hayatımda bu kadar hızlı seksiye dönen bir kız görmedim.
Uydurma be. Sen neler görmüşsündür.
Bak.
Baba biz böyle ne yapıyoruz?
Çıldırdım. Teknemiz var ama hak etmiyoruz bu. Dünyanın en büyük dönme dolabı.
Toşko'yu göstersene sana.
Merhaba, memnun oldum.
Tatilde benim için en huzurlu kısım tekneyle gece yolculuğuydu. Böyle kendimi buldum. Denize baktım uzun uzun. Böyle baktım, kendimi içsel düşündüm. Şu manzaraya bak, köprünün altından geçiyoruz. Şehrin içinde şu anda tekne turu. Ağlayacağım.
Oğlum harbi çok iyi lan.
Değil mi?
Vallahi.
Hey, dostlar, kardeşler. Sallayan yok. Ve aklıma şey geldi. Yorumlarda sürekli şey görüyorum. Eski ekip, eski ekip yok, tadı yok. Eski ekip yok, tadı yok. Arkadaşlar bu bir ekip kanalı mı? Ben size soruyorum yani. Şey değil mi olay? Siz ve ben. Ben ve siz. Diğer insanlar değil yani. Diğer insanlar arkadaşımız, kardeşimiz. Videoya renk katan insanlar. Ama olay siz ben. Siz ben, siz ben siz. Ben siz, siz ben. Anladınız mı yani? O yüzden yorumlara bunu sürekli yazmayın. Olayımızı unutmayın. Ben siz. Bu kadar. Güzel gecemizin ardından diğer günün sabahında uçaktan atlamaya karar verdik ama kimsenin yemediği için son anda ben tek başıma yani uçaktan atladım. Uçaktan atlayacağım ama gerçekten arkadaşlar pek umurumda değil mi bilmiyorum yani. Gerçekten korkmuyorum uçaktan atlamaktan. otuz bin fite çıkacağız birazdan. Ben böyle aktiviteleri tek başıma sevmiyorum. Yemin ediyorum sıkıldım ben uçaktan atlarken. Gerçekten bir küçük korkmuş olabilirim hadi.
Böyle havada aşağı düşerken okey ama gerizekalı gibi gömlek giydiğim için bütün boynumun buralarında pat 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 gömlek vuruyordu. Ben bir aptal olduğum için gömlekle atladım uçaktan. Sen ne salak bir adamsın ki uçaktan gömlekle atlıyorsun. Ve bu kadardı benim için. Bir, bir yarım saniyelik. Vallahi hiç korkmadım arkadaşlar. Bildiğim bütün küfürleri ettim havada.
Ne ruhsuz adamsın, uçaktan atlıyorsun, bir şey hissetmiyorsun.
Evet arkadaşlar, ben hislerimi kaybettim. Duygusuz, hiçbir şey hissetmeyen, zevksel bağlarını yaşamdan koparmış bir insan oldum artık. Bu hayatta tek zevk aldığım bir şey kaldı, o da video çekmek. Woo, alkış! Neredeydin yedi aydır amık? Göreceğiz. Onun. Oy. Dubai'de öyle arabalar var ki. Hadi ben şey değilim. i sekiz var, Hummer var, Allah'a şükür. Oraya gidince i sekiz ile Hummer Hot Wheels arabası alıyor. Al yanlarında sür böyle win win yap yani. Her yerden McLaren, Lamborghini. Benim i sekizin benzediği var. Ananı ne oluyor? Aga. Bu ne oğlum?
Bize tam buranın çingenesi olduk. Bağırıyoruz McLaren.
Aga üst üste McLaren geçiyor.
Harbiden adamın gözüne gözüne kamerayı tutuyor. Yanında karısı çocuğu var ya.
Ay. Küçükken bunların oyuncak arabaları vardı.
Adamın ben Hot Wheels vardı. Çalıyordum ben bu Toy Shop'tan.
Dubai denince aklına ne gelir? Kum. Kumda nerede olur? Çölde. Çölde ne yapılır? Safari. Safari'den kim korkar? Toşko. O zaman al bu çocuğu safariye götür dedim ben Enes Batur olarak kendime. Altını sıçırtmaz mıyım şimdi Toşko'yu? Dedim ve safari yaptık. Yeah.
Lefankarto iskırı kırı mı?
<laughs> Kafan iyice küçüldü. Yeah. Çılgın bir sürüşe hazır mıyız çocuklar?
Siktir! Yavaş yavaş! Yavaş! Lan önünde araba! Kanka ne olursun yavaş. Lan yapma, yanlama! Yapma! Korkuyorum korkuyorum, ne yapayım?
Oğlum bir şey yapmıyorum, gaza basıyorum. Oğlum.
Ya sen nasıl korkmuyorsun? Yanlıyor adam. Gidiyorum.
O hayatı boyunca herkese yanladı diyormuş. <laughs>
Yapma yapma.
Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Ben artık burada yaşayacağım, çölde. Ne oldu sana? Çöl fotoğrafları. Bok vardı geldi gelin çölüne.
Kameraya poz vereceğim.
Uçmaya hazır mıyız? Uç! Uç! Her yerim kum oldu.
Bana niye güneş gözlüğü vermediniz? Halime bak.
Vücudumda kum girmemiş hiçbir yer kalmadı. En ince deliğe kadar girdiler.
Bende de ağzımın içine bak.
Gözlük takmadığım için çok pişmanım.
Oğlum ne oldu?
Bütün kumları yuttum.
Göze bak. Ağlama ağlama geçti, ağlama.
Kanka mahvoldum ya.
Ağlama bitti. Oo Habibi, Zamir. Kumda gideceğimiz için aracın tekerlerini indiriyor şu an.
Zamir kankam ya benim.
Where are we going?
In the desert.
Oo, desert, çöl diyor, çöl diyor, akacağız diyor.
Aa, oh yeah. Güzel.
Abi biz her yere gidiyoruz. Toşko arkadaş yapmışsın.
Ananı s**eyim.
Helal şaka.
Aynı anda zıplayacağız. Zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Karımız çekiyor.
Toşko'yla havada savaşıyoruz. Kavga etmişiz. W bir fotoğrafı. W bir.
Gel fotoğraf.
W toplan.
Yeah. Deveye binmek bence çok gereksiz bir aktivite ama yaptırıyorlar turistlere. Ben de hayatımda bir kere binmişim. Dedim o zaman Ecenaz da binsin, onu da bir korkutayım bir yandan. Altına sıçtı.
Allah.
Oğlum. Oy.
Aa, gidiyor.
Help help.
Help. Ecenaz çok heyecanlıyım.
Enes. Ya bu deveye gideceksin ya bu diyardan gideceksin Enes.
Nasıl ineceğiz? Sit de ona. Ah! Oy. Merhabalar. Aa, Türk merhaba.
Evet merhaba.
Selamlar. Aa, tanıyor musunuz? Teşekkür ederim. Daha deminki olayı anlatsana, kız ne dedi?
Bizim videoyu gördü. Aa dedi ben sizi tanıyorum. Biz uzaklaştıktan sonra kendi arkadaşları geldi. Hemen dedi ki Allah kahretsin ya, gelip beni çektiler.
Aslında ben de duydum orada kızın ettiği lafı yani. İlk önce selam, aa sizi tanıyoruz falan filan dedi. Sonra arkadaşlarına gidip
Allah kahretsin çekti ya
dedi. Elimde kocaman kamera, bir şeyler anlatıyorum. Tabii ki çekeceğim. Ne yapacağım? Sen geliyorsun araya kesiyorsun, bölüyorsun. Ben de videoda koydum işte. Oh. Oh ne yapacaksın? Çektim işte.
Ben dedim ki Allah kahretsin diyorsanız koymayız zaten, merak etmeyin.
Ama koydum.
<laughs> Koyduk mu?
Oh maşallah maşallah.
Helal helal.
Helal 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 helal. Safarimiz bittikten sonra böyle bütün safari araçları falan böyle etrafta böyle aşiret olmuşlar. Toplanıyorlar böyle bir sürü araç. Kamplara gidiyorlar. Kamplarda da işte böyle ateş şovları, böyle kendi etrafında böyle dönen dönen adamlar falan. Güzel değişik yemekler. Anlayacağınız öyle bir kampa gittik. Arkadaki şarkıyı dinlesene. Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Bu şarkıyı söyleyen çocuk, önceden gittiğim akrabalarımızın bir köyü vardı. Oradan arkadaşım da köyün ünlüsüydü.
Ya iyi güzel abi dans ediyor. Eline sağlık da ben dansöz bekliyordum o kadar Arabistan'a.
Dansöz bekliyordum. Erkek dansöz dediler. Oh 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 dedim.
Erkekten dansöz olmaz mı? Oyna lan.
Dön dön.
Bravo.
Bravo. Mert hayatında daha önce hiç bamya yememiş.
Şu an ilk defa bamya deneyeceğim. Bamyayı sevmem ben.
No.
Kabak gibi boş.
Boş ne oğlum, yemek işte amına. Hayatında daha önce hiç bamya yememiş adam.
Arkadaşlar siz hayatınızda daha önce hiç ne yemediniz?
Kazık mesela.
Ya iyi güzel ateş mateş de hala dansöz yok. Senin gözün bayram etti tabii.
Hiç izleyemedim ben ya.
Aa, ne izliyordun?
Telefonda işim vardı.
Aa. Alev şovları falan keyifliydi işte. Alev atıyordu adam ağzından falan. Beni etkilemiyor arkadaşlar. Yani ben mi duygusuzum yoksa anlamadım. Her neyse. Burada video boyunca sormadınız. Dubai'de nerede kaldılar bunlar? Öğrenci evi gibi bir yerde kaldık aslında Dubai'de. İki katlıydı ama böyle biz beş kişi kalıyorduk. Altlı üstlü rezalet bir şekilde kalıyorduk. Ya manzara çok iyi de oda gerçekten bok gibi. Şu odama bak. Yani benim odam diye değil, gerçekten bok gibi şu an. <laughs> Gelin çocukları uyandıralım.
Günaydın. Nasıl uyuyorlar? Öküz gibi. Uyuma numarası mı yapıyorsun lan?
Evet ya.
<laughs> Ya bir dışarıya bak, bir içeriye bak. Lan Dubai'de miyiz, öğrenci yurdunda mıyız? Bu nasıl bir ortam?
Oğlum yakalandım gibi hissediyorum.
Kalkın gözümüz gönlümüz açılsın ya. Aslında her şeyimiz var. Mesela bir yer yatağımız var. Plazma televizyon var.
Plazma mı kaldı amına koyayım? <laughs> Plazma ne?
Bilmiyorum oğlum, adı ne bunun?
L C D.
O iPhone on dört var. Halimiz itten beter, keyfimize diyecek yok. iPhone on dört alıyorsun, ortama bak amına. Buraya ne kadar verdik sence?
Dubai'nin tek mültecileri biziz amına koyayım.
<laughs> otuz bin lira verdik.
Allah razı olsun. Sayende Dubai'yi gördük be kardeşim be.
E, bu arada bu gördüğünüz eve otuz bin lira para verdik üç günlüğüne. Baba çok üzülüyorum ya. Bu senin İstanbul'daki eve benziyor zaten. Şu an hiç <laughs> farklı durmadım biliyor musun? İstanbul'daki evin aynısı.
Kanka evet ya, birebir aynıyım ama.
<laughs>
Televizyonun L koltuğum, masam, yanında mutfağın, merdivenden yukarı çıkıp yatıyorsun. Tek farkı burada, yo ben bizim evde de burada yatıyordum. Buradaki görüntüleri sil, ben her gün karımı aşkım ben yukarı çıkıp uyuyorum falan filan yazıyorum. Burada beni mülteci gibi çektin hayvan herif. Ben altımı değiştireceğim. <laughs> Bir anda.
Bir anda indirdi, şok oldum.
Ben de korktum.
Cenaz korktu gerçekten, de mi korktun?
Ben.
Dilim üstündesin be.
Eee Dubai!
Dubo.
W bir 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 koyun. W bir.
Dubo.
Duman mu?
Dubai'nin Dubosu.
Son günkü aktivitemize gülmeyin lütfen. Söylüyorum. Kelebeklere bakmaya gittik. Üç erkek, bir de Ecenaz. Kelebeklere bakmaya gittik.
Konarsa aramızda ödül olsun.
Aynen.
İlk kime konarsa.
Tamam.
Hani oğlum kelebek yok. Hani?
Aa, evet, burada var. Burada var.
Aa bu da kelebekmiş. Aa kelebek. Kelebekler gerçekten garip yaratıklar. Böyle yakından bakınca korkunçlar aslında. Aa.
Bu uçamıyor lan galiba.
Aa.
Şuna fotoğraf çekin hemen.
Şuraya gel. Arını buraya. Allah.
Allah sikeyim.
<laughs> Kelebek. Ya ben ke kelebekten...
Enes, Enes, Enes dikkat et.
Aa, beyefendi önümüzden yürüyorsunuz ama.
Ee, ne olacak?
Uçamıyor mu? Ben, ben seni bir...
Yavaş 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 yavaş.
Mert, Mert foto çek Mert.
Ya ananı s**eyim, ağzıma girdi. <laughs> Aga her yerde kelebek var ya.
Çok ışık olduğu için.
Kelebek fobik oldum ya. Çok korkunç gözüküyorlar. Şuna bak. Bu ne oğlum? Kelebek. Aa kafasına konmuş. Ne var?
Enes yerdekine bas.
Aa! Ne oluyor? Ben yeni kelebek kankamı buldum.
Elini böyle.
Nasılsın?
Şöyle.
Şekerim iyi misin?
Şöyle.
Havalar nasıl orada? Bro kaç yaşındasın? Aa, ye onu, ısır onu. <laughs> Toşko'yu saldırıyor, Toşko.
Sikim öyle mi?
Dubai'ye gelmişiz. Üç erkeğiz, kelebek bakmaya geldik. Ben anlamıyorum. Ben Dubai'de kelebek bakmaya geleceğimi hiç hayal etmemiştim.
Neyi hayal etmiştin?
Aa kafama kondu mu benim?
Partiler, kadınlar. Kelebekle yakınlaşıyor Toşko. Ay, ısırabilir.
Isırır mı bu? Harbi beni yavaş yavaş yiyor.
<laughs> O reis ben seni alırım dur. Kral gel.
Kanka şöyle yap.
Hadi gel bana kon. Bana kon. Kral ben seni alacağım. Nereye gidiyoruz? Buradan mı? Sevmedi beni gitti. Ha, Instagram'da iki like alayım diye bütün kelebekleri eline toplamışsın Ecenaz abi.
Keşke maviyi de verseler.
Mavi de değil mi? Bütün hepsini biz vücuduna koyacağız. Gel. Aha yaklaşıyor.
Ne koçum? Hello.
Yaklaşıyor. Aha geliyor. Geliyor.
Yapma yapma.
Bilir miyim?
Burnuma mı koyacaksın?
Al al.
Evet.
Al al diyor.
Hayır hayır. Oğlum yüz gözümün önünde göz göze bakıp ne yapacağım hayvanla?
Burada koyayım. Oğlum elini koyarsan gelir.
Oo reis. Bu benim yeni arkadaşım. Adı Hasan.
Bak bende nasıl. Bak kelebeğin kanadı yırt.
Kelebek Hasan.
Mavi değil o.
Niye Hasan? Ah gitti.
Bu da mı abi? Like atmayı unutmayın.
<laughs> Oğlum ölmüş bu.
Ne ölmesi, bayılmışım amına koyayım gibi.
Oğlum kıyamam, ölmüş.
Kocaman. Ölmüşse şöyle cenazesini kaldır.
Kelebek Osman, iyi anılacaksın.
Kendine dikkat et. Ve iyi.
Rip Osman. Üzüldüm lan kelebeğin öldüğünü görünce. Hayat dedim ne kadar kısa ya. Kelebek gibi ak yaşa bu hayatı.
Çocuğum ha. Ne, nereye üzüldüm? Bir gram sikinde mi o kelebek senin ya?
Dünyaya bizi devasa yemekleriyle tanıtan C Z N Burak Dubai'de restoran açmış. Teşekkürler, oraya gittik. Kendisi yoktu ama bize yemeği ısmarladı. Çok sağ olsun. Gerçekten seyahat boyunca bir şeylere para vermekten canım çıktı. Ama güzel bir C Z N Burak yemeği yedik orada da. Bravo.
Aa, aa toş. <laughs>
Mert sonunda ünlü oldun oğlum. Senin de adın yazıyor.
Lan adım bile C Z N pidesini yazıyor, çok iyi. Abi davulcu galiba.
Benimki nerede diyordum? Benimki de var orada en azından. Oo, hoş bulduk. İşte beklediğim kalite.
Kaldır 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 Allah be.
Ay ben de istiyorum.
Arkadaşlar hava kararıyor ya. Nasıl oldu böyle? Bok gibi oldu valla. Evet, günlüğümüzün sonuna geldik. Gün de bitti. Bak nasıl anlamlı oldu. Video başında güneş vardı. Şimdi hava karardı. Gün bitti. Bu da ne demek? Like at demek, ne alaka bilmiyorum. Bu günlük serisi benim hoşuma gitti. Ezan okunuyor. Allah'ım ne olur video izlensin, amin. Böyle günlük tadında bir tatlı seri yapmak istedim arkadaşlar. Çünkü daha çok birebir muhabbet etmek istiyorum. Olayı biliyorsunuz. Siz ben, ben siz. Bu olmalı bence daha çok. Çünkü bundan birazcık koptuk. Eğer videoyu bu kısma kadar izlediyseniz videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bunun yanında da teşekkürler diye bir buton gelmiş YouTube'a. Oradan bağışla destek olup yorum yazabilirsiniz. Böyle yaparsanız yorumunuz daha üst kısımlarda çıkabilir. Destek olmak isterseniz kendinize iyi bakın. Ve videoyu bitirmeden önce ek bir sahnemiz var. Bavullarımızı toplamış Dubai'den ayrılırken rezalet bir şaka yaptım. Şöyle bir şey duydum. Bavulunun büyüklüğüyle ayağının büyüklüğü doğru orantılıymış.
Ben o orantıyı başka bir yerle biliyordum ama. Bir şey söyleyeceğim, en küçük bavul bende.
Seninki?
Orta bavul.
Ee, bu da benimki.
İdare eder.
Ya siktir git, en büyük bavul kendininki diye götünden uydurduğu şeye bak ya.
<laughs>
En büyük ayak
Benimki kırk iki buçuk ayakkabı.
Benim, benim kırk beş buçuk.
benimki kırk beş.
Yine ben sonuncuyum.
Ya siktir lan yalancı.
Getir lan ayağını.
Aa bak senden büyük benim ayak.
İyi, götüne sok.
Ayağı büyük olsun. Ama eli büyük olanın da diyorlar. Benim elim küçücük.
Benim elim çok büyük.
Yan yana getirelim anlayacaksın.
Elim benim şöyle bir şey.
Ya siktir git ya.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Bye.